Birçok hekim ve cerrahla birlikte Türkiye'de yapılan gereksiz cerrahi işlemleri, gereksiz ameliyatları belgeledik ve kimse karşı çıkamadı. Girişimsel artroskopi ameliyatları, bypasslar, stentler, yani stent takılması, işte telenjektazi ameliyatları ve birçokları gereksizdir. Amaç burada sigortayı yağmalamak. Bunları biliyoruz. Açıkladık. Delilleriyle açıkladık. Ve karşı çıkamadılar. Ancak biz hekimlerle uğraşırken bir de başımıza güzellik salonları çıktı. Adamlar hekim değil, sağlık eğitimleri yok, tıp eğitimleri yok. Ciddi işler yapıyorlar. İşte varisleri, telenjektezi ameliyatlarını yapmaya kalkıyorlar. Ya güzellik merkeziysen manikür pedikür yaptırırsın, laser kullanırsın, işte cilt bakım yaptırırsın, bu kadar. Bunlar sistemdeki boşluğa anlamışlar. Yok işte biyoenerji, yok işte bir sürü tıpçıların, cerrahların yapması gereken işlemleri güzellik salonları yapmaya başlıyor. Yani müşterileri özel randevu veriyorlar. Özel evlerde yüksek ücret talep ediyorlar. Her gün, hemen hemen her gün Türkiye'nin bir yerinde özel güzellik salonları aleyhine başvurular artıyor. Çünkü suistimal ve verdikleri zarar çok çok fazla.